Kayseri'deki mevcut belediyelerden memnun musunuz?
Hayır, memnun değiliz yani. Şu anda görüyorsunuz, şu yerlere bakın. Yani sanki buz pateni üzerinde şey yapıyoruz. Kış memleketi olan bir yerde böyle parlak taşlar döşenip de insanların düşmesi için şimdi özellikle dikkatimi çekti. Kazancılar tarafına varıyorum, oraya şey serilmiş, bu kaymaması için şeyler serilmiş. Burada sürekli şeyle gidiyorsunuz yani. Hangisini yani? Yani birilerini şey kazandırmak için bu kadar yani böyle soğuk bir memlekette bu taşların döşenmesi Allah aşkına reva mı yani? Hangisi partiye şey yapacağız? Hangi belediye başkanına? Yani şey yok ya kardeşim yani. Allah aşkına bunlar var ya, yani gelen gideni aratacak. Bundan sonraki geçseler de aynı olacak. Öbürü de aynı olacak. Burada şey yok yani. Halk zamanı geldi mi hesap sormasını çok iyi bilir yani. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.